Birkaç gün sonra konuşalım istedim. 2 haftadır falan kamerayı elime almıyorum. Yani birazcık belki merak etmiş olabilirsiniz. <laughs> Nerede bu kız, nereye kayboldu? Çünkü çok güzel bir şekilde doğru düzgün story atıyordum. Doğru düzgün video çekiyordum. Haftada ne bileyim 2 video ya da böyle her hafta video çekmeye başlamıştım. Tam, tam böyle doğru düzgün bir şekilde. Ama şöyle bir sıkıntımız oldu. Bunu da taksam mı takmasam mı emin olamadım. Şöyle bir sıkıntımız oldu. Önce grip oldum, tamam mı? Bayağı böyle yatmalı falan. Aslında ondan önce Eskişehir'e gittik günübirlik biz. Bir tane işbirliği çekimi vardı. Onun için Eskişehir'e gittik. Sabah gittik, akşam döndük ve çok soğuktu. Yani İstanbul'la kapışır ama orada kar falan vardı. Bir tık daha soğuktu.
Ama çok sıkıntı olmadı çünkü burası da soğuktu ve zaten soğuğa göre giyinip gitmiştik. Ama akşamında dönerken treni bekledik. Yarım saat falan geç geldi. Soğukta bekledik. Ya öyle birazcık üşüdüm. Sonraki gün zaten grip oldum. Full yattım o gün. Ondan sonraki gün de yattım. Ondan sonraki gün 20'lik diş çekimimin randevusu vardı. Yani diş çektirdim bir de. Hala şiş hatta doğru düzgün buram kemiğim şiş. Yani bir sıkıntım kalmadı şu an. Gülerken falan bazen belli oluyor. Vardı işte. Ondan sonra o gün dişimi çektirdim. O gün de hiçbir şekilde ders çalışmadım zaten. Hem hastaydım hem 20'lik çektirdim. Ondan sonra hafta sonuydu sonraki günleri. O günler full yattım. Özellikle ikinci günü. İkinci günü suratım bir şişti. Bakın göstereyim. Hiçbiri de sevimli değil ki. Ondan sonraki gün inmeye başladı zaten ama ağzımı açamıyorum, yemek yemiyorum. 4 kilo vermişim zaten. Böyle zorlu bir süreçti ama hiçbir şekilde ağrım olmadı. Çok şükür gerçekten hiçbir şekilde ağrım olmadı. Sadece yemek yemiyordum. Yemek yemediğim için açtım. Ağzımı açamıyordum. Birkaç gündür özellikle bu hastalık sürecinde, diş çekimi sürecimde falan erken uyudum. Çok böyle abuk subuk saatlerde uyandım falan. İstemeden bir alışkanlık edindim ve 5.30'da alarmsız şekilde uyanıyorum. Her sabah istisnasız 5.30'da alarmsız bir şekilde uyanıyorum ve bu bana ders açısından çok güzel şeyler katacak. Bugün de yine öyle yaptım. Bu kitaba başlıyorum. Ayt Matematik'te zaten şu an iki kaynak çözdüm geldiğim konulara kadar. Şu an bu üçüncü kaynağım olacak çözeceğim. Kısa zamanda ayt matematiği bitirmek istiyorsanız ben bu kitabın için size gösterdim zaten. Gün gün programlara ayrılmış. Arkasında da şey var, böyle takip posteri gibi bir şey var. Her gün kaç soru çözdüğünüz falan yazıyor. Ben bugün birinci günle başlayacağım. Fonksiyonla ilgili uygulamalarla başlıyor birinci gün. Hatta koparayım buradan bunu. İşte birinci gün, ikinci gün. Hangi ara bu kadar az kalmış olabilir bilmiyorum açıkçası ama ilginç birazcık olabilir. Evde olduğunuz için, siz de tatilde olduğunuz için, yani büyük ihtimalle beni izliyorsanız eğer, çoğunuz tatildesinizdir diye düşünüyorum. O yüzden birkaç gün böyle peş peşe video atmak istiyorum. Bakalım.
Moved out to a new city. June is dawning down on me. A sickly romance in the air. Lovers stroll without a care in sight.
Sırasıyla 5, 4 ve 3'e çıktı alabiliriz. 5 dakikadaki çıktılar toplam 1 saat sürecek dünyada 5'te yapılacak. 5 dakika, 1 saat. L, 1 saat 60 dakika. 60 dakika sürecek dünyada 5 dakika. Tüm aynı anda 5 dakika başlıyor. Fakat 60 tane çıktı alındığında dikkat ederseniz 5 dakikada arkadaşlar defa yapıyor. 2 x 5 x eşittir x eksi 2 x eksi 5 çarpı 2x kare x kare bir eksi 18x eksi 5x artı.